Peki Şia'nın ameli esasları ne? Namaz kılmak, oruç, zekat, hac, humus, cihat, emri bil maruf, nehyanil münker, tevella Allah'ın sevdiğini sevmek, teberra Allah'ın düşmanına düşman olmak. Şimdi bunlar da İslam'ın şartları neye göre? Ehli Beyt'e, yani Şia, Alevi mezheplerine göre. Sevgili arkadaşlar, amelde görüyoruz ki Alevilik Sünniliğin de önünde. Onlar takva derecesinde İslam'ı yaşamaya karar vermiş. Bu şekilde bunları ilim haline getirmiş insanlar. Özet olarak deriz ki arkadaşlar, seçilmiş, sevilmiş yol bellidir. Dünyanın kurtuluşu için bu yola hepimizin gelmesi, aynı merkezde beraber olması şarttır, esastır. Bunu hayata geçirdiğimiz gün, gerek ülkemizde, gerek bölgemizde, gerekse bütün İslam dünyasında huzur, saadet, mutluluk doya doya yaşanacaktır. Bunu böyle bilelim.